Besin zincirine göre hangileri doğrudur? Fitoplanktonlar sudaki tüketiciler değil arkadaşlar. Fitoplankton üretici olan, suların üretici canlılarıdır. Algler, yosunlar mesela fitoplankton grubudur. Kabuklular zooplanktonu besin olarak kullandığında enerjinin %90'ını kaybeder. Besin piramidinde %10 enerji üst basamağa aktarılır. Burada da yanlış. En fazla zehir yukarıya doğru çıkıldıkça artacağından dolayı yumuşakçalarda görülür. Doğru. Cevabımız yalnız 3, C seçeneğinde verilmiş. Hava kirliliğini durdurmak veya azaltmak için hangisi yapılabilir? Fosil yakıt tüketiminin azaltılması. Evet, neden? Hem başta karbondioksit olmak üzere diğer birçok zehirli gazlar fosil yakıtlar yandığında açığa çıkıyor. Toplu taşım araçlarının teşvik edilmesi, bireysel taşıt yerine toplu taşım araçları kullanıldığında daha az zehirli gaz atmosfere veriliyor. Isınma yerine kömür, ısınma için kömür yerine doğalgaz kullanılması. Evet, hatta doğalgaz yerine daha az kirleticiler de kullanılabilir ama kömür yerine doğalgaz daha az kirletici olduğu için doğru bir çalışma yöntemi. Cevap E 1, 2, 3 seçeneği olmuş oldu. Omnivor beslenen canlılara hangileri örnek verilebilir? Omnivor ne demek? Hem etçil hem otçul beslenenler. Etçil karnivor, herbivor otçul oluyor. Omnivor da karışık beslenenler yani. O zaman fare karışık beslenir. Hem etçil hem otçul beslenir. Hem yakaladığı küçük böcekleri yer hem de işte mesela buğday yer. Deve otçuldur. Kurt etçildir. Yani deve burada herbivor, kurt ise karnivor beslenir. O zaman cevabımız yalnız bir A seçeneğidir. Aşağıda karbondioksit yoğunluğunun yıllara bağlı değişimi gösterilmiştir. Yıllara göre karbondioksit hızla artmış. Belirtilen yıllarda karbondioksit miktarı sürekli artmıştır. Gözüken o ki sürekli artmıştır. Az veya çok. Doğru. Küresel ısınma tehlikesi giderek artmıştır. Çünkü küresel ısınmanın en önemli sebebi ne? Atmosferde artan karbondioksit miktarı. Doğru. 1980'li yıllardan şuradan itibaren diyoruz. Sonra iklim özellikleri ciddi oranda değişmiştir. Neden? Çünkü ciddi oranda karbondioksit artışı olmuştur. Yüksek sıcaklıklara bağlı iklim özellikleri değişmiştir. O zaman cevabımız E 1, 2, 3 seçeneği oldu. Karasal bir besin zincirinde yer alan canlılar verilmiş. Buna göre rakun etçil beslenir. Neden? Çekirgeleri yiyor. Çekirge hayvan olduğuna göre etçil beslenir. Doğru. Yılan hem etçil hem otçul beslenir. Hayır. Ottan herhangi bir durum yok yılana. Sadece o rakunu yemiş gösteriliyor burada. O zaman hem etçil hem otçul değil, etçil beslenir yılanlar. Atmacanın artışı. Şimdi atmaca artarsa yılanlar azalır. Yılanlar azalırsa rakunlar artar. Çekirge azalır, ot artar.
Atmacanın artışı besin zincirindeki bütün canlıları olumlu etkiler. Hayır, yılanı olumsuz etkiler. Çekirgeyi olumsuz etkiler. O zaman tümünü olumlu etkiler demek doğru değil. Cevabımız yalnız bir A seçeneği olmuş oldu. Bir besin zinciri verilmiş, besin ağı verilmiş ve işte karşılıklı etkileşimler soruluyor. İnorganikleri hem üreticiler hem de tüketiciler arttırır. Evet, sonuçta inorganik maddeler, bakın üreticiler de sonuçta solunum yapıyorlar ve inorganik madde atıyorlar dışarıya. Başta karbondioksit, su, hem de tüketiciler de atıyor. Üreticiler ekosistemde ışık enerjisi sayesinde besin kaynağı oluştururlar. Evet, ışık enerjisini besine dönüştürerek bu besin yoluyla da enerjinin aktarılmasını sağlarlar. Heterotroflar karbondioksit kaynağı doğru da oksijen kaynağı değil. Heterotroflar karbondioksit kullanarak oksijen yapamazlar arkadaşlar. Oksijeni karbondioksite dönüştürürler. Bu nedenle burası yanlış. Biz de heterotrofuz. Biz de tüketici canlıyız biliyorsunuz. Biz oksijeni atmosfere veremeyiz. Üreticiler verir bakın. Solunum yoluyla karbondioksit de verir. Üreticiler fotosentez yoluyla oksijen de verir. Ama biz oksijen veremeyiz. Cevabımız 1-2 D seçeneğidir. Madde ve enerji akışı düşünüldüğünde her basamakta ısı enerjisi açığa çıkıyor. Doğru. Çünkü enerjinin tamamını ATP'ye dönüştüremiyoruz biz solunum yoluyla. En çok enerji kaybı otçular ile etçiler arasında olur. Hayır, üretici ile otçular arasında olur. Çünkü her basamakta %90 kayıp var. Yani örneğin üreticilerde 10.000 kalori varsa bunun 9.000 kalorisi otçulara geçerken kayıp oluyor. O yüzden en çok enerji kaybı otçular ile etçiler arasında değil, üreticilerle otçular arasında oluyor. Ayrıştırıcılar her basamakta görev alır. Organik atıkları inorganik maddelere parçalarlar. Ayrıştırıcı ile ilgili bilmeniz gereken en önemli noktadır zaten bu. Cevap D seçeneğidir. Aşağıdaki şekilde yeryüzündeki azot döngüsü gösterilmiş. Azot döngüsü ile ilgili olarak azot bağlayıcı bakteriler topraktaki azotu arttırır. Ne yapıyorlar? Atmosferdeki azotu alıp topraktaki nitrata çeviriyorlar. Doğru. Nitrit ve nitrat bakterileri nitrifikasyon olayını yapıyorlar. Nitrifikasyonda ne oluyor? Amonyak önce nitrite dönüşüyor, sonra nitrata dönüşüyor. İşte burası nitrifikasyon olayı. Burada görev alan canlılar kim? Kemosentetik canlılar. Doğru. Denitrifikasyon olayı ile atmosferdeki azot oranı azaltılmaz, aksine arttırılır arkadaşlar. Denitrifikasyonda ne oluyor? Topraktaki nitrat veya amonyum adı verilen moleküllerdeki azot atmosfere veriliyor. Atmosferdeki azot gazı artmış oluyor. Cevabımız 1-2 B seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Şimdi bir besin zinciri verilmiş. Penguen sayısı azalırsa, şimdi penguenler azalırsa besinsiz kalacak olan fok da azalır. Ama avcısı azalacak olan kriller artmaya başlar. Bu da fitoplanktonların azalmasına neden olur. Penguen üzerinden çözdük soruya dikkat. Fok sayısı azalır, doğru. Kril sayısı artar, doğru. Fitoplankton sayısı azalır, doğru. O zaman cevabımız E.